Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mayasız e, poğaça yapacağım. Mayasız peynirli poğaça yapacağım. Öncelikle kaseme yüz gram kadar e, margarin ekledim arkadaşlar. E, bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. E, bir tane yumurta kullanıyorum arkadaşlar. Beyazın içerisine sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. beş yemek kaşığı yoğurt ekliyorum arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bunları biraz karıştıracağım. Karıştırdım. Şimdi üzerine üç buçuk su bardağı kadar un ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar un ekledim. Bu şekilde kulak memesi kıvamında, çok katı bir, e, sert bir hamur değil arkadaşlar. Yumuşak bir hamur olacak. Arkadaşlar yağlı kağıt serdim tepsime. Şimdi poğaçalarımı açmaya başlıyorum. İçerisine e, peynir koyacağım arkadaşlar. Rendeledim. Siz e, maydanoz falan da koyabilirsiniz. Şöyle yumurta büyüklüğünde bezeler aldım. Çay bardağı kadar, şey, çay tabağı kadar açacağım. Zaten cıvık bir hamur arkadaşlar, hemen açılıyor. Bu şekilde.
Arkadaşlar poğaçalarım hazır. Üzerine yumurta sarısı sürdüm şimdi. yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Arkadaşlar poğaçalarım pişti. Hepsi bu kadar değil. Birkaç tane daha var tepside. Hepsini koymadım. Şöyle soğuyanlardan göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.